Selam arkadaşlar, hepiniz GEBLO ile Ayşo kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden mandalina. Yorumlarda bana çok yazmışsınız. Ayşo abla her öldüğünde GEBLO abiye bir tane mandalina yedir. Ben de düşündüm, neden olmasın. Kış mevsimindeyiz. Reisim de sürekli hasta oluyor. C vitaminine diyor ihtiyacı olduğunu düşündüm. Ve her öldüğünde aşkım bugün sana mandalina yedireceğim.
Vallahi güzel bir içerik arkadaşlar. Mandalina'yı çok severim ama ve lakin daha önceki videolardan da bilirsiniz belki mandalina çok fazla tüketildiği takdirde mide yanmasına sebep oluyor ve de aynı zamanda kabak tadı veriyor. Şöyle ben yavaştan soymaya başladım mandalinaları. Aşkım benim kaç tane yedirebilirsin? Maksimum beş tane yedir yeter. beşten sonrası sıkıntı.
Sipariş üzerine çalışmıyoruz aşkım, bu bir. Az önce kabak falan dedin, aklıma bal kabağı geldi. Bal kabağı tatlı mı yedirsem sana? Ne yapsam acaba bir sonraki videoda aşkım, bilemedim. Neyse ben sana bugün yirmi tane mandalina yedireceğim. Sen hazır et mandalinaları.
Hazır ediyorum aşkım. Yavaştan yavaştan soymaya başladım. Pazardan aldım bir tane, eve geldim. Yo, onlar da değil mi? Böyle değişik meyve sebzeleri yorumlara yazabilirsiniz. Benim midem çöplük olduğu için her türlü şeye açıktır, yerim ama fazlasını yememeliyim. Şimdi benim amacım bu videoda Ayşo Reis'e sadece beş sayı vermek. beş taneden fazla sayı verirsem benim adım da GEBLO değil ulan Ayşo, göreceksin.
E ben de şöyle bir iddia koyuyorum ortaya. Ben var ya her zamankinden farklı oynayacağım. Seni bu V S'de ağlatacağım aşkım. Bak o kadar iddialıyım.
Arkadaşlar ben tamı tamına beş tane soydum, altıncıyı soymayacağım diyorum. Sizler şu an videoyu durdurup bir like atın. Kanala da abone olun. Biz de V S'mize geçelim aşkım.
Geçelim aşkım da bence sen altıncıyı da soymaya başla.
Bugün mandalina, yarın portakal, öbür gün kiraz, vişne. Kış mevsimi geldi ya arkadaşlar. Meyveler piyasaya çıktı. Ayşo Reis'in de içerik gücü, hayal gücü yani dışarı çıkmaya. Oy, o ne öyle?
Aşkım ben iddialıyım demiştim sana.
<laughs> Gülüm bari iki üç tane vur da meyve yiyeyim de.
Ayıp ediyorsun. Böyle gülmeyi ben sana video sonunda göstereceğim. Hile yapma aşkım.
Ne hilesi gülüm, iki sıfır işte.
Ben çıkmadan daha vurmaya başlıyorum.
Allah Allah, vuracağım tabii, ne yapacağım?
Ben seni ağlatmayacağım mı peki?
Tamı tamına iki buçuk kilo mandalina var poşetin içerisinde arkadaşlar. Eğer ki Ayşo Reis bana minimum bir kilo mandalina yedirtemezse Ayşo'dan ben bin lira alırım. Haberin olsun da gülüm.
E tamam. Eğer ben sana yedirtirsem ne olacak? Sen verecek misin bin T L?
Yo, meyve yediğimle kalacağım işte. <laughs>
Yok öyle bir şey yok. Ben de isterim bin T L.
E sen ne yapıyorsun? Sen de önünü göremiyorsun ki aşkım benim. Arkadaşlar çok basit geçiyor. Ben herhalde bir tane bile mandalina yemeyeceğim.
Kaç kere vurdun sen beni? Ben bir kill alamadım mı?
Maalesef ki alamadın.
Oğlum çok basit. E, ne olacak diyor. Burada bir aksiyon aksiyon bir şey yok.
Ben sana göstereceğim aksiyonu. Ben sinirlenince daha hardcore oynuyorum aşkım. Bak canım kaç.
Canım var ya bir. Rushladın aldın.
Tamam geliyorum lan.
<laughs> Ya niye hep aynı yerden atlıyorsun?
Ama
Ne yapıyorsun?
bir şey söyleyebilir miyim? Orada pusarak mı oynayacaksın?
Aşkım bu binanı da rushlıyorum bak al. Aa, canı bir kalmıştı.
Evet.
doksan üç vurdum ha.
Sen kaç sayı aldın ya benden? Onların hepsini geri alacağım.
Şimdi arkadaşlar ilk mandalinamızı yemeye başlıyoruz. Hı, hı. Vallahi kaliteli mandalinaymış. Aha.
Yiyince söyle aşkım. Ama yiyince söyle demedim mi? Şimdi ben duracağım mı?
Yedim gülüm yedim. O ne lan?
Sen mandalinayı yemeye devam et. Benim ellerim şu an yanıyor.
Bir dakika. Şans eseri üç headshot attı arkadaşlar. Harbiden şansı attı ha.
Şansı mı? Niye ben oynayamıyor muyum?
Hı hı.
Güzel.
Bir dakika, benim yeleğim niye yok?
Göster kafanı.
Yelek tazelenmemiş.
Umurumda değil.
Bakın arkadaşlar öyle açıkta bekliyor, tamam mı?
Hadi aşkım.
İyi seyredin şimdi. <laughs> Ben de bak bana.
Beklemiyorum.
Hop.
Lan!
<laughs> Basitsin basit. Güzel. Güzel reis.
Sen basit. Hadi bakayım. Bu saatten sonra Ayşe Reis'e ölmek yok. Kaçıncı mandalinanı yiyorsun şu an?
beş tane vuracaksın reis. beşten fazlası yok ki. Arkadaşlar şu anda içindeki beyazlıkları alıyorum. Hop zınk diye.
Aşkım o mandalinayı yediğin gibi öldüm. Bence sen diğerini de soymaya başla. Face to face gel.
Geldim.
<laughs> Hadi bakayım.
Bir dakika. Reis burada bir bit yeniği var.
Ne? Bir dakika.
Bekle bekle.
Ne demek bit yeni var? Gayet güzel vurdum seni aşkım. Saçmalama.
Allah Allah. Nasıl vurdun lan öyle?
Güzel vurdum değil mi? Ben de şaşırdım kendime.
Ayşe dursana ama bir dur. Yerken bu okunma.
O zaman bittiğinde söyle konuşuyorsun. Ben nereden bileyim?
O sayılmaz arkadaşlar. Dördüncüyü diyorum. Aha. On.
Arkadaşlar dört olur size on dört, kırk dört. Rahat olun. Göster kafanı aşkım.
Tertemiz bir kill daha.
Bir de seviniyorsun ya aşkım. Gülesim geliyor biliyor musun?
Şansa valla dört kill aldım işte. Nasıl ya? Nasıl ya? İki headshot vuruyorum arkadaşlar.
H S zınk zık zınk zınk. Sen Ayşe Reis'in diğer adını bilmiyorsun herhalde aşkım. Zınk zınk.
Beşinciyi de. Ha.
Aşkım benim beşinciyi de yediğine göre on beşe geçebiliriz. Ama çabuk ya, benim sürem geçiyor bak.
Ulan yelek yok yelek.
Neredesin?
Allah Allah.
Bende de yok. Haydi bakalım. Altıncı uğurlu sayım. Şimdi yediyi vuracağım aşkım.
Böyle bir vuruş yok. Böyle bir vuruş yok. Bir, bir dümen dönüyor şu an burada.
Kayda geçsin bu vuruşum. Ayşe Reis artık bu oyunu e-spor oyun.
Vallahi billahi bir dümen dönüyor arkadaşlar. Öyle bir vuruş, yeleğim yoktu tamam ama yine öyle bir hasar veremez ki.
Ee?
Şu an yeleğim var. Bekle. Mandalina yiyeyim de ondan sonra.
Peki. Bende dalga dümen yok. Gayet oynuyorum aşkım. Gösterdiğin gibi gene öleceksin.
Çok fena mideme oturdu lan bu mandalinalarda.
Yedi tane yemişsin, oturmayacak mı? Şimdi sekizinci geliyor. Hazır mısın?
Hı.
Lan!
Hmm.
Ama bittiğini söylemedin. Ben seni bekliyordum.
Oh be, tamam arkadaşlar. beş altı tane mandalinamını yedim, daha da yemem. <laughs>
Yersin. Aşkım benim. sekiz de yersin, seksen sekiz de yersin. Hadi bakayım ağlama.
Lan böyle bir şey yok lan. Öyle bir vurursan ne, nerenin oyuncusu?
Vallahi gayet güzel oynuyorum. Bittiğini söylemeden oynadığın için bir kere daha vurdum. Kusura bakmayacaksın artık.
Bu hileli mod falan mı? Doğru söyle.
Aşkım hileli gibi mi duruyor? Sesten anlaşılırdı. Sen iyi misin?
Of, midem çok kötü oldu. Harbiden arkadaşlar sesten anlaşılırdı yani. Çünkü şarjör sesi çok farklı gelirdi. Baksana normal gibi gel-
H S. Vallahi kafan gözüküyordu. Umurumda değil aşkım. on. Bekliyorum yemeni.
Allah Allah.
Ar-
Ama reis bir dur, bir dur, senin içine sporcu mu kaçtı, ne oluyor?
Vallahi bunları hep seni izlerken öğrendim aşkım. Güzel öğretmişsin bana oyunu. Tebrik ederim seni.
Bir iş var bu işin içinde ama ben çözeceğim. Gerçekten bir iş var.
Ya var ya.
Sen böyle bir vuruş yapamazsın normalde.
Ne demek yapamazsın ya? Daha önce ben seni V S'lerde aldığım olmadı mı?
Olmadı tabii reis.
Oldu. Saçmalama. Geçen V S'de ben seni kaç kere vurdum?
Arkadaşlar bir tane daha attım. Hı.
Sen var ya on saatte yiyorsun bilerek.
Allah. Ulan boğazımda kaldı.
Kalmasın aşkım, hadi yut.
Ulan çarptım, göstermeye korkuyorum artık. Bak elli yedi vurdum.
<laughs> Geliyorum. Hop. Canım yok.
Hadi yaylan.
Yaylan mı? Bunu demeyecekti.
Şans eseri demek ki vurdu arkadaşlar.
Geliyorum, hazır.
Şansa yani.
Ya da aa, takıldım, zıplayamadım.
Daha da mandalina yemem. Göğsüm sıkışmaya başladı lan arkadaşlar. Çok yemeyin ha.
Lan aa, üstten görünüyormuşum. Bunu bilmiyordum. Yemin olsun yana pik koydum. Bekliyordum çıkmanı aşkım. Niye vuramamaya başladım ben seni?
on altıya on. Nasıl?
Şöyle on altıya on bir yazalım.
Nasıl abi? Nasıl ya? Nasıl ya?
Ya aşkım Allah aşkına bak, beni sinir etme, çıkacağım şimdi V S'den ha. Sen vurunca nasıl yok? Ben vurunca nasıl? Böyle bir şey yok ya.
Ya tamam da gülüm benim, öyle bir vuruş bir anda ölüyorum yani. Canım azalmıyor bile, ben onu anlamadım.
Nasıl azalmıyor? Bende gözüküyor elli, yetmiş, yirmi. En son ye. Bekletme beni.
Aha.
Ne dersin?
Tamam boş ver, en son yiyeceğim bundan sonra.
Bak. Gel. Face to face. <laughs> Uçamadan öldü. Hadi bakayım. Ne oluyor lan? Mandalina'nı yemeden başladın mı sen?
Dedik ya en son yiyeceğiz diye hayatım.
Unutmuşum. Hayatım. Gel bir kere de sen rushla. Hep ben rushlıyorum.
Harbiden ben niye rushlamıyorum? Belki de ben rushlamadığım için ölüyorum ha.
Evet aşkım, sen zaten rushlı oynamayı seversin.
Bak bana.
Bak yine aynı şey oldu arkadaşlar.
Baktım sana.
Ya pinkten dolayı internette Ayşe Reis'im gidiyor geliyor, ondan sonra ölüyorum.
Pink'ten aşkım, Pink'ten. Keşke hep Pink'im olsa. Oy. Üç tane daha yiyecek.
Hı.
Sayıyorum.
Neyi sayıyorsun reis? Ne üç tane? Oğlum ben öleceğim lan mandalina.
Dört oldu. Ve durum da on sekize on beş duyurulur. Duyanlar duymayanlar. Ay canlanma hakkım varmış.
Oğlum sen nasıl o kadar kil aldın ya?
Aşkım şu an şaşkınlık içerisindesin bakıyorum da. Oy ne güzeldi o.
Abici benim canım azalmadan ben ölüyorum. Ayşe.
Ne yapabilirim? Hatta iki kilo mandalina oldu mu ya on altı ile birlikte?
Of şu an kaçta? Bak var var bir şeylik kesin var arkadaşlar.
Yok yok.
Ayşe beni kandırma bak, yemem mandalinaları. Doğruyu söyle.
Aşkım bir şey yok. Abicim rushlıyorum. Bende P doksan var. Sen iyi misin?
Bir çıksana ben girin bakayım. Bir dakika arkadaşlar. Ben birinci takıma geçeceğim, sen ikinci takıma geç, tamam mı bu sefer?
Yok aşkım bir şey diyorum sana.
Hadi çık çık, tamam çık, öyle yapalım.
Gel aşkım rushla direkt anlamak için.
Bak vallahi bir dümen var arkadaşlar. Daha mermi atamadım. Ne oluyor oğlum?
Beni sinir etme. Oyuna yeni başlamış. Bak öldüm mesela. Şimdi ben sana hile mi diyeyim?
Deme de.
Ee, ayrıca birinci takımda sen varsın. İkiye ben geçtim. Nasıl hile olabilirim?
Değişik. Yok abi yok. Bunda bir dümen var.
Oha.
Kaç tane mandalina yiyeceğim şimdi?
İki,
Tamam ben çıkıyorum oyundan Ayşe. Ben buna inanmıyorum.
dört tane daha yiyeceksin. İnanacaksın aşkım, böyle bir şey yok.
Vuruyorum da aslında ama.
Aşkım sen oynayamıyorsun. Şimdi odaklanamadım. Ben bir iki kere H S attım ya sana. O yüzden oldu bu. Canım az mesela.
<laughs> Ya bırak Allah aşkına ya. Benimle dalga geçiyor. Yok yok şimdi tam manasıyla anladım ya. Arkadaşlar
Yok yok. Yok aşkım bir şey.
ben kuytumu attım abi. Böyle V S atılmaz ya şu.
Yok aşkım sen var ya ağlıyorsun her V S'de. Sayı almasak sayı alamadık. Sayı alsak hilesin. Yok diyorum, kendi ellerinle baktım. Birinci takıma sen geçtin. Nasıl hile olabilirim ya?
Doğru arkadaşlar. Vallahi Ayşe Reis'e helal olsun o zaman. Ne diyeyim kardeşim? Yani büyük ihtimal arkadaşlar Ayşe Reis'in interneti sıkıntılı olduğu için bana geç geldi bu olay. Geç gelmeseydi belki Ayşe Reis'i alabilirdim. İşte hep bu Discord kapandı ya. V P N'e geçiyoruz diye Ayşe Reis de hile gibi oynamaya başladı. Kaç tane mandalina yiyorum şimdi, finali yapıyoruz.
Dört tane daha yiyorsun da yani bahane olması şart mı? Diyemiyor musun eline sağlık aşkım bugün sen güzel oynadın.
Tamam eline sağlık reis, ne diyeyim ki arkadaşlar.
Diyemiyorsun aşkım.
Vallahi güzel oynadı, gördünüz. üç dört headshot geliyordu anasını satayım. Neye uğradığımı şaşırdım. Tek mermide öldüm ya.
O ses benim çok hoşuma gitti. Bir deneyeyim dedim aşkım. Kafana hedef aldım. Zınk. Hadi sen mandalinalarını soy ve kankiler sizce nasıl oynadım? <laughs> Yorumlara yazın. Siz bilirsiniz nasıl oynadım.
Bence de onlar bilir. Bir dümen varsa piyasaya çıkar zaten yorumlarda.
E çıkar aşkım, ne var? Ben bileğimin hakkıyla kazanmış.
Ay şu Allah çarpsın çok kötü oldum, kusacağım lan.
Aşkım tamam üç tane ye. Birini de yeme hadi. Biri benden olsun.
Bir tane yedim zaten. Bu ikinci. Belki iki tane de bırakırım kankiler. Harbi diyorum midem şu an alt üstü yani.
Aha.
Hem bana hile diyeceksin hem cezanı çekmeyeceksin. Öyle bir şey var mı?
Bence kusacağım. Vallahi kusacağım.
Tamam o zaman. Aşkım Allah aşkına her şeyde kusacağım diyorsun.
Ama midemi ekşitiyor, midemi ekşidi şu anda.
Mandalina tatlı değil mi mandalina?
Yani o kadar değil.
O zaman tamam, iki tane de kalsın. iki tane de benden olsun kankiler. Zaten güzelce oynamışım. E-sporcu gibi. Benden mutlusu var mı? Yok.
Poşette son iki tane kaldı arkadaşlar, görürsünüz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Anlasın. Çekirdek çıktı.
Bence beğendiler.
Çekirdek çıktı içinden ya. Oo, iyice ekşileşti. Ya neyse kapat şu videoyu hadi ya.
Ay, abartma. bin T L'mi de gönder. bir kilo yedirttim sana. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Haydi görüşürüz arkadaşlar. beş yiyorduk on beş yedik ya.